Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Ocak'a kadar ilişki açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, tarot, katina, kader falı, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru yüz T L, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Karşı partneriniz, bu da sizsiniz sevgili yaylar. Karşı partnerleriniz eğer aranızda iletişim bozukluğu var ise veya uzun zamandır iletişim halinde değilseniz tekrar sizinle iletişime geçmek isteyecekler partnerleriniz. Bir alo diyebilirler, bir mesaj atabilirler veya haber gönderebilirler. Fakat öyle ya da böyle yeşermeleri var, değişimleri var. Sizinle irtibata geçmek isteyecekler. Sizden bazıları yan dönecekler onlara, yan dönme olaylarınız var. Fakat karşılık da vereceksiniz. Güzel haberlere açık olun. Güzel haberler alacaksınız. Sevgili yaylar, güzel haberlerle karşılaşacaksınız. Bazılarınız seçim güçlüğü yapacak. Bazılarınız da efendim kötü alışkanlıklarımı bırakmak istiyorum artık, ben önüme bakmak istiyorum diyecekler. Partnerleriniz arayış içerisinde tekrar sizi kazanmak için hem sessize çekilmişler hem de arayış içerisindeler açıkçası. Size haber gönderecekler efendim. Kuşlar biraz hareketsizler ama bir şekilde size haber gönderecekler. Siz ne yapıyorsunuz? Geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Tahriplerden arınmak istiyorum. Artık ben iyi olmak istiyorum diyeceksin sevgili yay. Karşı partnerin baktı içinden çıkamıyor, bir şeyleri askıya verecek. Fakat askıya verdiği an yine de düşünecek, taşınacak, değişimlere uğrayacak, fikirler üretecek, tekrar yayı kendime nasıl bağlayabilirim diye. Siz de güneş öncesi karanlığı yaşıyorum diyorsunuz. İki tane geldi. Hem geçmişi geçmişte bırakacaksınız, hem geçmişe örtü çekeceksiniz, hem de kuşku endişe duyacaksınız. Biz acaba mutlu olabilir miyiz? Tekrar iyi olabilir miyiz gibi biraz kuşku endişe duyacaksınız. Eğer Aranızda çocuk var ise annelik, babalık duygunuz tutabilir, çocuğunuza eğilebilirsiniz. Sevgili yay burçları, karşı partner biraz kısıtlı tutukluyum diyor. İyi yere doğru giderken diyor bir anda tökezledim diyor. Hayal kırıklığı içindeyim, bekleme halindeyim diyor. Siz ne haldesiniz? Evet, siz yine de her şeye rağmen yine de barışalım diyorsunuz. Bir miktar verimsiz düşünüyorsunuz ama yine de barış eli gelsin istiyorsunuz. Yine de barışalım efendim, birleşelim istiyorsunuz karşı partnerinizle. Evet, karşı partner biraz hayal kırıklığı yaşıyor, teselli arayışı içerisinde. Fakat fırsatlar da yakalamak istiyor. Tekrar size sokulmak için, sizin gönlünüzü almak için çok da fırsatlar yakalamak istiyor. Çok da fırsatlar yakalayacak. Bazıları çok azınlık, bazıları biraz kaçışlı olacaklar. Baktılar içinden çıkamıyorlar, kaçış halinde olacaklar. Sizi de otuz Ocak'a kadar böyle bir döngü beklemekte sevgili yaylar. Evet efendim. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.